Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Megane 2 aracımızın multimedya montajını yapmak üzereyiz. Elimde görmüş olduğunuz multimedya 464 fanlı model olan bir cihazımız. Cihazımızda direksiyon kumandası aktif olması için CAN bus mevcut. Daha sonra üst siperlikte bulunan gösterge ekranımızı aşağıya almak için bir adet sarı kablomuz mevcut. Gösterge ekranımızın montajı için içinden çıkan çerçevemiz mevcut. Bunun montajını sizlere anlatacağım. Belki bilmeyen arkadaşlar olur, yapamayanlar olur diye anlatıyorum. Kutumuzdan bir adet gördüğünüz gibi ana kablomuz çıkıyor. Bu kablomuz zaten girişimiz burası, ana girişimiz. İçinden bir adet toplu RCA kablolarının bulunduğu bir kablo çıkıyor. O da zaten giriş yeri burası. Kutumuzdan 2 adet USB'miz çıkıyor. Ben bir tanesini kullanacağım. Onu buraya taktım. Diğerini boş bıraktım. Bu yan tarafını. İçinden bir adet sarı kablo çıkıyor. O da elimde görmüş olduğunuz geri vites kamerasının video kablosu. Kutumuzdan aynı zamanda bir adet GPS'imiz çıkıyor. Bunun zaten yeri burası. Burası zaten herkesin bildiği gibi radyo. Ben geri vites kamerasının elektriğini elimde görmüş olduğunuz beç yazan pembe kablodan alacağım. Aracında direksiyon kumandası aktif yapmak için dirençle beraber kullanabileceğiniz K1 ve K2 kablosu, yani ses açma, ses kısma. Bu da direksiyon kumandasını aktif etmek için lazım olan iki tane kablo. Benim aracımda CAN bus olduğu için muhtemelen ihtiyacım olmayacak. Montaj sonunda zaten videosunu paylaşacağım. Şu anlık elimizde bulunan bir adet mavi bir kablomuz var. Bu da gösterge ekranımızın aşağıya taşınması için kutudan çıkan çerçevenin burasını giriyor arkadaşlar. Bu mavi kablonun bu soketi direkt buraya giriyor. Zaten ekranımızı buraya takacağız. Taktığımız zaman zaten böyle bir görüntü olacak. Ortalık biraz karışık. Kafanız karışabilir. Ben videonun sonunda montaj bitmiş halini sizlere atacağım. Yine kafanıza takılan bir şey olursa bana yorumlardan dönün. Hepinize yardımcı olurum arkadaşlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımıza montaj yapmadan önce bağlantılarımızı bir kontrol edelim dedim. Gördüğünüz gibi zaten multimedyamızı direkt universal soketimizi buraya taktık. Bu görmüş olduğunuz direksiyon kumandasından gelen kablonun teybe giren kısmı zaten. Bu bilgi ekranımız teypten çıkan çerçeveye taktık. Burada zaten çalan şarkının adını gösteriyor. Ben soketi takmadım. Denemek amaçlı orijinal soketini yerine taktım ama bu siyah soket zaten buna giriyor. Buradan gelen ince de diğerine giriyor zaten. Direksiyon kumandamızı nasıl aktif ettik onu göstereceğim. Cihazımızdaki cihaz ayarları yazan yere giriyoruz. Buradan fabrika ayarları yazıyor. Ona girdikten sonra buradan bir şifre ister arkadaşlar. Ben 16 17 yapmıştım. Zaten oldu. Başkadan belki 4 tane 8 de olabilir. Yani bilemiyorum. Şey yapmanız lazım. Buradan en aşağıya geldik. Can Type Set diyor arkadaşlar bak. Can Type Set. Tıkladık. Burada Can Type Set çıktı. Buna da bastık. Burada karşımızda CAN bus var bak. Benim CAN bus'ım burada ne markaymış? High World. Ben buradan geldim arkadaşlar. Bu liste var bak solda. Bir dünya marka var. Buradan High World'ü seçtim. Aracımın markasını seçtim. Megane olacak. Magan yazmışlar. Onu seçtim. Model yılı benim aracım 2008 model. Onu seçtim. Tüm sistem dedim. Zaten otomatik olarak direksiyon kendini kodladı. Ben şu an basarsam yine sıfırlayabilir. Basmıyorum o yüzden. Onu yaptık varsayıyoruz. Bu işlem bu kadar. Bu bilgi ekranının soketlerini takmadan kesinlikle ve kesinlikle bu direksiyon kumandası çalışmaz. Bakın. Böyle. Ses kısmı. Açma. Yani sistem bu arkadaşlar. Aracımız bu şekilde başarılı bir şekilde çalıştı. Benim multimedyamda fan da mevcut. Cihazım ısındığı zaman burada zaten şeyle alakalı bu. Koltuk ısıtma vesaire var ya. Aracınızda varsa onun için bu. Bende olmadığı için yok. Fana nereden gireceğiz diye soran arkadaşlar olabilir. Zaten burada fan yazıyor. Girdiğimiz zaman sıcaklık otomatik kontrol otomatik devreye girecek arkadaşlar. Kaç derece devreye girsin derse bunu atıyorum 20, 10, 30 öyle o aralıklarda ayarlayabilirsiniz. Şu anlık bu kadar. Bittiği zaman tekrar bir son video atacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımızın multimedya bağlantısını bitirdik. Gördüğünüz gibi üst ekranı aşağıya aldık. Buraya montajladık. Burada normalde emniyet kemeri falan yanması lazım. Ben de yanmadı, bilmiyorum. Sıkıntılı herhalde orası. Burada işte saat ayarı var. Dediğimiz gibi Bluetooth falan işte burada çıkıyor, yani USB gibi. Onlar var. Burada ekranımız. Direksiyon kumandamız zaten aktif.
Yani birden hemen kendini saldın komşu anne gidince.
Mesela bir şarkı açalım.
Komşu anne gidince saldın arabayı marabayı her şeyi teslim ettin onlara.
Bakalım USB nerelerde var.
Onlara mahkum kaldın, verdin her şeyi.
USB'mize girelim. Evet. Müzik.
Şimdi burada mı çalışıyor?
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Kafana takılan bir yer olursa yardımcı olurum. Bu şekilde burada gösteriyor.